Allah Azze ve Celle Kur'an ayetleri ile insü cinne sesleniyor. İman eden ve etmeyen tüm insanlığa, tüm cinni aleme sesleniyor ve diyor ki: "Maleküm ve la tercune lillahi vekara." Size ne oluyor ey insanlar ve cinler? Allah'ın büyüklüğünü takdir etmiyorsunuz. Mümin, bakınız, mümin bu idraki, bu kuvvetin gücünü takdir etmiş, iman etmiştir. Ancak her insanın görevi Allah Azze ve Celle'yi bilmek, bulmak, tanımak olmalıdır. Allah'ı bulma hususunda bir mümin kainat ayetlerine, alametlerine baktıktan sonra başka bir şeye ihtiyacı yoktur. Elbette ki iman eden müminler de kudret sahibi olan Allah'ı takdir ettikten sonra ibadet ederken de onların başka bir varlığa ihtiyacı yoktur.